Başta görsünler oyuncaklarını.
Ne?
Bir oda dolusu oyuncak olduğunu, değil mi?
Evet. Anne biz buraları ne yapacağız? Anne bunun rüyadan aynısı var. Oha, aynısı.
Nasıl düzenleyeceğiz burayı?
Sadece sen.
Niye?
Çünkü ben oynamaktan yorgun olmuştum. Oha. Neler var neler.
Ayırman gerekiyor.
Niye?
Hayvanları bir tarafa ayıracağız.
Anne şimdi bunu
Açar mısın onu? Ver açalım. Bakalım. Oo. Hayvan dünyası.
bak şurada dökelim. Bu oyunda
Evet, boş bir alanda dök Ege, hepsini üst üste dök. Ay, inanmıyorum. Biz bu oyuncakların hepsini satalım, yeni oyuncaklar alalım bence.
hayır. Bundan başka güzel olamaz. Değil mi?
Daha güzel oyuncaklar var. Çünkü sen artık biraz daha büyüdün.
Hani ben bunu babamın iş yerinden getirmiştim.
Hatırladın mı?
Evet.
Bravo sana. Ben bile unutmuşum. Bak,
Oha.
polis arabamız bile varmış, baksana.
Evet, evet ama tekerleği kırık. Bunun da bu bahçede tekerleği kaybolmuştu.
Evet. Bunu sana kim almıştı?
Bilmiyorum hatır. Başka bağlı poşet var mıydı?
Öğretmenin almıştı.
Hangi öğretmenim?
Avşin.
Eski.
Hı hı. Bak Maya bile şaşkın. Maya otur, otur. Şu an hangi oyuncakla oynayacağını şaşırmış bir durumda. Şapşik Maya.
<laughs> Anne burayı ne yapacağız?
Önce ayıracağız.
Hayır.
Arabaları bir tarafa koyacağız, büyükleri.
Hayır. Anne şu an her yer araba dolu değil de oyuncak dolu.
Araba oyuncak olmuyor mu?
Hayır şey diyecektim. Hayvan dolu değil mi?
Evet, hayvanlar alemi.
Oha! Anne, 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 anne.
Aslan mı o?
Evet. Çok, çok, çok.
Onu nereden aldığını hatırlıyor musun?
Anne bu duman çıkarıyor içine su koyunca. Deneyelim mi?
Evet. Dene hadi gel.
Dur su doldurup gelelim.
Git dene gel. Otur Maya, otur.
Anne sen de gel.
Ege buradan dene oğlum. Buradaki banyoya git.
Hayır. Ben bunu kaç gündür bulmaya çalışıyordum.
Neyi?
Elimde tuttuğumu. Ve bunu her şeyi kaç gündür bulmaya çalışıyordum. Kaç gündür.
Çünkü ben onları ayırdım. Kaldırıyorum.
Demek ki yer olmadığı için buraya kendi odana sakladı.
Çünkü arkadaşlarınla oynayınca daha çok dağıtıyorsunuz değil mi?
Anne şu fili çıkarırız.
Çıktı. Bozun.
Hayır, keçi doktor.
Ver bana.
Al. Oo, kertenkele bile var. Biz bunu kaçır.
Al.
Anne!
Ya. Bak Maya böceği gördü, nasıl <laughs> geldi gördün mü?
Robot abi. Aa! Bu var ya bu. Aynısı da var. Ama nerede bu oyuncak? Aa, bu var. Nerede, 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 nerede? Anne bunlarla ne yapacağız?
Ayıracağız. O da ne?
Sonra hepsiyle oynayacağız mı, oynamayacağız mı?
Çiftlik kurarız.
Olur. Anne şu an her yer hangi oyun? Anne, anne.
Ay çok tatlılar. Ben onları da unutmuşum. Neydi o karakterlerin ismi?
Hatırlamıyorum.
Maya şu an böceğini arıyor. Maya. Maya ne arıyorsun kızım? O bile kayboldu oyuncakların içinde.
Ha. Ne? Ne?
Orada oynayan bir yaratık mı var? Canlı mı var? Nerede? Bak şurada yeşil. Bak yeşil oynuyor bak Ege. Attığım yere bak. Ne o, kurbağa mı?
Bu mu?
Evet oynuyor. Ay kertenkele mi o? Au! Maya bak Maya.
Kaç.
Maya. Seni yer Maya. Ham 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 ham. Hayır.
Anne her yerden su çıkabilir çünkü
Evet.
bu iki amacağı yap.
Ege bu ne?
Ne?
Bu Maya'nın tarağı mıydı?
Yok.
Maya ah bak tam sana göre yumuşak. Beğenmedi.
Ama şu an burası ne dolu?
Hepsi. Bir sürü araba var.
Bütün o
Bütün hayvanlar var. Trenler var. Tren yolu var. Legolar var. Çiftlik için gerekli malzememiz var. Çitlerimiz var.
çitler
Otoparklarımız var.
Hayır yok.
Otopark değil mi bunlar?
Her şeyimiz dolu gitti.
Hiçbir şeyimiz eksik değilmiş aslında, değil mi Ege?
Hı hı.
Maya ne istiyor?
Böceği. Bana bak birleşik.
Birleşik borular, evet.
Şimdi
<laughs>
ne var?
Versene şu böceği buna ya.
Ha?
Böceği versene Maya'ya.
Nerede?
Nereye attın?
Şuraya. Oyuncaklara basmamaya çalışıyorum. Oyuncak. Böceği arıyor da. Daha dökülmemiş.
Hayır Ege, onları ben ayırdım zaten. Kalıplar var orada, bir şey yok. Sen böceğini verir misin şunu, bizi rahat bıraksın.
Al böceğini.
Anne, al böceğini, burada duruyor. Oyuncakları basmamaya çalışıyorum ama basıyorum. Yerlere bakarak gideceğim çünkü ayaklar şeyi arıyorum.
Oo, gemimiz bile var. Göster bakayım bana. Çok güzel.
Al gemiyi, al gemiyi istersen oyna.
Müthiş. Ege, atmana gerek yok.
Ne oldu bir parça?
Kırılır.
Ha?
Kırılır oğlum.
Kırılmaz metal o. Kaplan aslan, kaplan aslan, kaplan aslan, kaplan aslan. Kapla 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 kapla.
İşte burada Maya. Bak böcek burada, gel. Maya burada, Maya.
Şimdi bunlar böyle ilerliyor.
Ne yapalım, toplayalım mı burayı?
Hayır.
Neden?
İstemiyor canım. Çünkü çok eğlenceli.
Dağınık olması mı eğlenceli?
Hı hı.
Sabaha kadar toplasak, toplamaya çalışsak toplayamayız herhalde.
Evet. Doğru.
Ne oldu? Yine mi kaybettin böceğini Maya?